Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi P U B G Mobile duvar kağıdı nasıl yapılır onu göstereceğim size. İlk önce Google'a gidiyorsunuz böyle. Buradan buradan image nokta google nokta com yazıyorsunuz. Şöyle. Oraya P U B G wallpaper, wallpaper yazıyorsunuz. Buradan gösterilere. Evet arkadaşlar, en son nasıl duvar kağıdı yapılacağını gösteriyorum. Şimdi buradan işte listeye girmiştik. Buradan istediğiniz duvar kağıdını seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Bir dakika girsin. Buradan bu üstteki üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradan bu görsel hakkında tıklıyorsunuz. Sonra buna birkaç saniye böyle basılı tutuyorsunuz. Burada en altta resmi indir, basıyorsunuz ona. Buradan dosyayı indir diyorsunuz. İndiriliyor. Bekleyin, indirildi. Buradan bunu Files'e geliyorsunuz arkadaşlar. Oradan indirilenler. Orada en üsttekine tıklıyorsunuz. Birlikte aça basıyorsunuz. E, birlikte aça basmadan önce bu üçün yanındaki üç noktaya bastığınızda bu açılıyor. Hemen birlikte aç. Buradan kendi galerinizi seçiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi buradan da kendi ekranınıza basılı tutuyorsunuz. Buradan duvar kağıtları diyorsunuz. Siz kendi galerinizden bunu bu duvar kağıtlarına ekleyebilirsiniz. Ben böyle ekledim ve bir de duvar kağıdını ayarla dedim. Hemen ve gördüğünüz gibi oldu. Bir videomda daha görüşürüz.